Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam UEFA Avrupa Ligi çeyrek final maçında Milan'ın konuğu Roma, Milan Roma maçı başlıyor. İtalya derbisi. Bir yandan da ki İtalyan devi Milan'la Roma UEFA Avrupa Ligi çeyrek final maçında Milanlı futbolcular ve Romalı futbolcular sahne, sahaya geliyorlar.
This is when things get real in the Europa League. It is time for the final, and there can be only one winner. Who's it going to be?
Maç öncesi hazırlıklar yapılıyor.
The story of the game as it unfolds, live next on E A T V.
Gabbia
Well, the anticipation is over, and now the big it's the final of the UEFA Europa League.
ve mücadeleye Roma takımı başlıyor.
I'm Derek Rae, and as always on these big occasions, I'm joined for commentary by the former Arsenal and England defender Stuart Robson.
Her iki takıma da başarılar. Gelişen Roma atağı.
We're on the cusp of kickoff.
Bennacer rakibini karşıladı.
Stuart, what are you expecting?
Well, Derek, this has everything, doesn't it? Two good teams, some top-class players, and a couple of excellent coaches.
Paslaştılar.
What a fight this should be.
Pası karşı karşıya pozisyon ve top ağlarda gol. Roma bir sıfır öne geçiyor. Henüz maçın ilk dakikaları. Gol sonrası takla şov.
Well, that was far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tight. It was never in doubt.
Roma Milan deplasmanında bir sıfır önde. Gol Lukaku. Lukaku'nun golü. Roma bir sıfır önde. Santra ile başlıyor Milan.
Back underway, and one nil it is.
Giroud. Bennacer.
Let's see what happens next.
Sağ kanattan Pulisic'le geliyordu Milan, geçit yok dedi defans. Şimdi taç.
The throw coming up after that authoritative challenge.
Sol kanattan geliyor Roma. Taça gitti top.
Throw in it's going to be. Spinazzola.
Spinazzola, geçit yok. Ara pası müthiş. Pulisic'le geliyor. Milan orta geldi. Defans girdi araya.
For the players in the middle to work with. Oh, he's lost possession.
Kaptırılan top.
This looks more than dangerous.
Tak devam ediyor. Bir vuruş ve gol. Giroud. Gol, Milan beraberliği yakalıyor. bir bir. Eşitlik var mücadelede.
Well, here's the replay.
UEFA Avrupa Ligi çeyrek final maçında
Build up, got his kick, and he's been rightly punished. Poor defending.
Lukaku, Lukaku, Lukaku vurdu, defanstan döndü ve offside. Yarı otomatik offside sistemi görüntüde. Giroud ara pası geçmedi. Giroud kaptı topu. Giroud gidemedi. Giroud devam ediyor. Giroud vurdu. Mükemmel bir gol. Harika bir gol daha. Giroud'dan iki bir. bir sıfırdan iki bire geldi maç. Milan öne geçiyor. Gol Giroud.
Just what to suggest. Change of pace, change of
Bennacer'ın pası, Giroud'un golü. Girdi araya. Spinazzola. Spinazzola. Sol kanattan geliyor Roma. Atak devam ediyor. Girdi içeriye, vurdu dışarıya. Kaçtı gol. Bennacer. Giroud. Giroud'un ara pası. Orta geldi, kalecinin eldivenlerinde top. Kafa. Gelişen Roma atağı. Lukaku. Lukaku gidemedi. Müthiş ara pası, offside. Giroud offside.
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
Giroud girdi araya, kaptı topu. Giroud gidemedi.
One additional minute. And a good-looking ball.
Müthiş bir arapası.
Oh, he could finish.
Pulisic orta. Giroud kafa gol. Giroud üç bir. Milan Roma karşısında üç bir öne geçiyor. Gol Olivier Giroud. Pulisic'in ortası. Giroud'dan kafa golü. Uçan kafa. Bakın ne güzel bir orta Pulisic'ten. Aldı at diyor adeta. Boş göndermiyor Giroud. Uçan kafa golü.
Well, there we have it.
Ve ilk yarı sona eriyor.
Here at Saint Mary's.
İlk yarıda Milan'ın üç birlik üstünlüğü var. Roma bir sıfır öne geçmişti. Lukaku'nun golüyle Giroud Milan karşılık verdi. üç bir üstün şu anda. iki gol Giroud'dan. İkinci yarıya Milan takımı başlıyor. Giroud'un vuruşuyla.
So the second half is underway and still reflecting on a sparkling first forty-five from Milan.
Pulisic. Pulisic gidemedi.
On the offensive.
Sol kanattan geliyor Roma.
How about the cross?
Lukaku vurdu dışarıya.
Cross for themselves because that was a wasted opportunity.
Kaçtı gol. Uzun bir pas. Bennacer'den.
High quality defending. Ready to use their counter-attacking ability to get
Şimdi Roma ata. Lukaku ara pası geçmedi.
danger averted.
Şimdi karşı atak Milan'da. Hızlandı. Geçemedi.
And so thirty minutes left for play in this one.
Lukaku.
Dybala.
Roma atakta. Bir vuruş kaleci. Atak devam ediyor. Ve top ağlarda gol. Roma farkı bire indiriyor. üç iki oluyor maç. Milan üç, Roma iki. Roma farkı bire indiriyor. Roma taraftarları görüntüde.
Well, you see this again, I think the goal makes a beautiful save.
Kaleciden dönen topu tamamlıyor.
The ball comes off of him and bounce straight to the attacker, and the finish is excellent.
Ve iki takımda da oyuncu değişiklikleri.
Giroud'un vuruşuyla santra yapıldı.
Defences are on top.
Roma ata. Üç defans. Bir vuruş kaleci. Pas oldu. Kaleci son anda uzaklaştırdılar topu Milan defansı. Giroud gidemedi. Bennacer. Nereye verdin pası be?
The last fifteen minutes of action.
Sağ kanattan geliyor Roma.
Oh, beating his opponent with ease.
Vuruş kaleci.
Fikayo Tomori. Back to the goalkeeper.
Uzun bir top. Giroud indirdi Pulisic. Pulisic attı, çalımı geçti. Pulisic vurdu kaleci. Köşe vuruşu kullanacak Milan. Kornere gitti top. Roma'da bir oyuncu değişikliği var. Ve Milan'da da bir oyuncu değişikliği. seksen numaralı oyuncusu oyunda Milan'ın. Köşe vuruşu kullanıyor Milan. Orta ceza sahasına döndü, vurdu, defanstan döndü. Atak devam ediyor. Döndü sol kanada.
Theo Hernandez.
Hernandez. Geçemedi Giroud.
Defending, well organised at the back. Stoppage time situation. Two minutes to one.
Taç.
Now conceding the throw in. Good challenge.
Ve doksan dakika sona eriyor. Milan Roma'yı üç iki mağlup ediyor. Evet arkadaşlar, UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final maçını kazanıyor Milan. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.